Hepinize yeni videomdan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Selamlar, sevgiler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Allah'a şükür olsun. Bir anda evde süt olup olmadığı aklıma geldi. Bir an onun için bir duraksadım. Süt var mıydı evde diye. Bir önceki videomu izlemişsinizdir. Orada bahsetmiştim. Biraz daha süt ekleyeyim. Orada bahsetmiştim. Yakup'un bugün öğleden sonra Anneler Günü etkinliği var. Hemen ona gideceğim ben. Giyindim, hazırlandım. Nilay aşağıda annemin yanında. Aylin geç kızım sen. Nilay aşağıda annemin yanında dediğim gibi. Çünkü şimdi kardeşimi yolculadık geldik. O gitti biliyorsunuz. Bir önceki videoda izlemişsinizdir. Onu otogara götürdük. Hadi ya açıl. Bu da bozulmuş. Ben anlamıyorum ne oldu buna. Nilay o yüzden annemde şu anda. Zaten eve hiç girmedim. Direkt annemin oraya indim. Orada Nilay uyudu zaten, kucağımda uyumuştu. Bugün işte onun anneler günüyle alakalı böyle bir etkinlik yapacaklarmış. Pastalar, börekler, çörekler yapıldı. Biz de bir koli meyve suyu aldık çocuklar için. Şimdi oraya gideceğim. Nilay acıkırsa diye şu an uyuyor. Yani onu emzirmeye bile zaman olmadı. Çünkü kardeşimin otobüsü 2.30'daydı. Yakup'un etkinliği saat 3'te başlıyor. Yani bir yarım saatlik bir ara var. Onu yolculadık. Hemen eve geldik. Ben hemen üstümü değiştim. Zaten yolda gelirken Nilay uyudu. O yüzden direkt aşağıda yatırdım Nilay'ı. Yere battaniye açtım. Yere yatırdım. Çekyata falan yatıramıyorum artık. Çünkü büyüdü ve dönüyor. Hemen eve çıktım. Üstümü değiştim. Bir dedim bari pirinç unu maması yapayım. Uyandığında acıkırsa annem verir onu, içirir. Artık yavaş yavaş içecek gibi. Geçen yaptım, az bir şey içti.
Ah, selamun aleyküm.
Hoş geldin. Aleyküm selam. Öyle yani canlar.
Çekil beyefendi çekil. Ne arıyorsun?
Şimdi yemek arıyorum.
Aa, kruvasan var orada. Ondan gel.
Haydi ben okula gidiyorum, tamam mı? Annem geç bir elini yüzünü bir yıka, üstünü başını değiş ondan sonra.
Simit var ha. Simit var orada, kruvasan var.
Ne?
Yemek istiyorum ben, yemek.
Tamam yersin.
Yemek istiyorum. Kruvasan istemiyorum.
Saat kaç?
10 var.
10 var. Anca giderim. Şu kaynasaydı. Sen kaynatsan ben çıksam.
Vaktim yok ki benim de.
Sen 3'te çıkıyorsun en azından.
Tamam.
3'te orada etkinlik başlıyor.
Kaynatsam ne olacak ben?
Kaynayınca şey yapacağım.
Sıcak sıcak mı koyacağım işte içine? O var işte.
Yok da aşağıya indirir verirsin. Annem suyu şey yapar. Koyar öyle tezgah, şu an uyuyor zaten. Şimdi bir taşım kaynayacak. Arada karıştır. Şu olmasın. Zaman yok. 10 dakika kalmış. Herkes gelmiştir bile. Ali şu çalışmıyor niye?
Ya onun şey yağlanmıştır, tamam mı? Basmıyor. Bak buna ne yapacağım biliyor musun?
Hı. Nasıl? Bir daha göster.
Buna basıyorsun bak.
Ha öyle yapıyorsun.
Evet.
Başkasına basarak da.
Yani çakmak çalışıyor ya.
Hmm.
Bunu da açıyorsun normal açtığın şekilde.
Temizleme, yapma, tamir etme yok mu?
Hı?
Tamir etme olayı falan yok mu?
Bilmiyorum. Baksana.
Ha, elinde kaldı.
Yağlanmış değil mi ya?
Ha. Neyse sonra bakarsın. O zaman onu böyle bir taşım kaynasın yeter.
Şurası yağ almış etrafına.
Cezvesiyle şeyiyle biberonunu o zaman hiç biberona koyma sıcak sıcak zaten. Cezveyle biberonu bir de emziğini de vereyim. Emziğini aşağıya indirirsin sen. Bir de bez. Kızım ben gidiyorum. Baban şey git aşağıya git. Anneannenin yanında dur ki şey olmaz. Nilay ağlamasın. Gelirse telefonundan gelirse ben geri olamaz. Tamam aşağıda tak şarjda gösteririm. Öyle bir şeyler yap. Bir saat kadar oyalayın kızım. Çok fazla durmam. Bir saat durur gelirim. Çünkü çocuk var. Benim için bayağı bir koşturmalı bir gün oluyor bugün. Koştura koştura kardeşimi götürdük otogara. Onu yolculadık, gönderdik. Allah'ım yolunu açık etsin. Şimdi eve gelip böyle bir 15-20 dakika içerisinde koştura koştura giyinip okula gidiyorum. <laughs> İleride de bir arkadaş elinde çantalarla gidiyor bizim sınıftan. Ailenin Yakup'un sınıfından yaptığı ikramları götürüyor. Ben zaten bir şey yetiştiremeyeceğimi bildiğim için o yüzden koliyle meyve suyu aldım. Dedim içecek benden olsun. Zaten genelde yapamayacak olanlar işte küçük bebeği olan, rahatsız olan ne bileyim ya da evde böyle işte hasta kaynanası, kayınbabası oluyor, onunla ilgileniyor oluyor. Öyle kişiler böyle içecek Veya işte meyve, bu tarz şeyler alıyorlar. İlk defa ben de içecek aldım. Bundan önce hep yaptım. Pasta yaptım, poğaça yaptım, kurabiye yaptım. Bu tarz okul etkinliklerinin hepsinde hep yaptım. Ama bugün yetiştiremeyeceğimi biliyorum. Kardeşim gidecek, onu yolculayacağız. Yani Nilay'a güvenemiyorum artık. Saati saatini tutmuyor çünkü. Bir bakıyorsun akıllı duruyor, bir bakıyorsun ağlamaya başlıyor. 5 aylık bir bebekle. Hiç dedim bu işlere kalkışma Göknur. Öğretmene söyledim. Hocam ben bir koli meyve suyu alırım dedim. Tamam dedi o da. Neyse gidelim bakayım. Tam ben çıkacakken, aman ne kadar ses var. Tam ben evden çıkacakken Aytuğ geldi. O da acıktım acıktım. Ali de dedi hemen sana 2 tane yumurta kavuruverim. Ali de işe gidecek. Düşünün yani. Çocuklar evde. O da işe gidecek. Koştura koştura yani bugün böyle bir telaşlı bir gün. Abimden arabayı almıştı. Hemen arabayı götürdü, geri verdi. Yengemdeydi yani araba. Açık mı acaba bu kapı? Yok açık değil. Öbür kapıya gideceğiz. Koştura koştura gitti. Arabayı bıraktı. Motoru oraya bırakmıştı. Onu aldı geldi. Şimdi evde Aytuğ'a yemek hazırlıyor. Hemen o da işe, servise yetişmesi lazım. Hatta şöyle bir bakayım. Geliyor mu acaba arkamdan? Yok. Saat 3'te servise biniyor. Bu taraftan biniyor o da servise.
Abi 1.60 bir
Canımın içi. Tamam. Oturacağım annem.
Gidiyorum ben, hadi bay bay.
Yakup'un sınıfındayım şimdi. Bütün öğrenciler hazırlanmışlar.
Ben arkaya geçebilir miyim?
Gösteri başlayacak. Gösteri yapacaklar.
Sonra şimdi abla gösteri yapacak.
Anne niye buraya bana yaptın?
Anneler Günü etkinliğimizdeyiz. Şimdi şöyle.
Çekin onun üstüne koyun. Bardakları, içecekleri ayrı koyun. Burada zaten içecekler arkada. Sen onu nereye koyacaksın? Sen gruba atarsın. Şöyle
Çünkü çok cıvık kaldı ya biraz.
Herkes otursun. Çıkın gelin dediği gibi geldim.
Kalabilir miyim?
Elindeki bıçaklar, şunu da kesin, şunu da çok ince dilim.
Oo, çok güzel görünüyor.
Çekecek mi?
Çekiyorum.
Tamam oturun. Evet, çok güzel yapıyor kadın. Ben yiyeceğim.
Onu ikiye bölüp verebilirsiniz Azize.
Hocam bıçak var mı? Bıçak.
Canlar, balkonun şeylerini attım makinaya da. Küçük bir sedirimiz var ya balkonda. Onun örtüsünü attım makineye, yıkadım. Şimdi arka balkona sereceğim.
Şöyle katlayayım. Öyle çıkarayım. Bu şekilde sereceğim çünkü. Bir de kapının ön tarafın paspasını. Ondan sonra şu ince yolluğum var ya, yine balkonda kapı ağzına serdiğim, hemen kapının önüne serdiğim, bunu attım. Bir de şöyle ufak bir paspasım var. Bunları makineye atmıştım biraz önce. Bir arka balkona sereyim. Onları serdim canlar. Şimdi Ali market alışverişi yapmıştı. Hem onları bir yerleştireceğim hem de neler almış şöyle her zamanki gibi. Valla bu ara benim çocuklar kruvasana taktılar. <laughs> Günde bir öyle bir paket bitiyor. Çok seviyorlar. Ali de alıyor habire. Yine iki paket almış. Şöyle ıslak mendil almış iki paket Family'nin. Hep bu Family markasını kullandım. Hiç hiç ama hiç vazgeçmedim canlar. Şöyle Ayça mı? Daha önce bu markayı alıp almadığımı hatırlamıyorum. Ayça'nın 1 kiloluk, 1000 gramlık şeyini almış. Kahvaltı tost peynirini. Bakalım yarın sabah kahvaltıya bir doğrarız. O markayı daha önce kullandık mı kullanmadık mı? Vallahi inanın hatırlamıyorum. Margarin ve şöyle çocuklara sakız almış. Margarin özellikle şey yaptım, tatlı yapacağım da. Margarin lazım tatlı için. 790, 800 lira tutmuş bu alışveriş. Daha var. Yine bir paket daha kruvasan. Bunları şu arayadaki dolaba koyuyorum. Şöyle koyayım. Buradan yerler. Alıp alıp yiyorlar buradan. Ondan sonra şu şeyi 800 liralık ne var burada ya? Şimdi dur bir dakika. Şunu da göstereyim de. Pirinç. Şöyle efsane pirinç. 2,5 kiloluk. Geçen markete gittik, ne alacağız ne alacağız düşünüyorum. Oradan bazı takipçilerim, galiba Nuray ablaydı, şey yazmış. Pirinç alacaktı Göknur, pirinç diye yazmış ama tabii ben bunu ertesi günü okuyorum bu. Keşke mesela videoyu izlerken işte canlı canlı, o zaman canlı yayın açmak gerek değil mi? Evet, canlı yayın olması lazım. Mesela ben markete gittim diyelim, orada canlı yayın açacağım. Canlı yayında işte ben alamadığımı neyi alacaktım diye hatırlarken, düşünmeye çalışırken siz oradan bana Göknur şunu alacaktın. <laughs> Bazen benim evimdeki eksiği benden daha iyi bilenler var vallahi, hatırlayanlar var. Kuzucuğum.
Meyve suyum okulda kaldı.
İçtin ya meyve suyunu.
Evet de okulda kaldı.
Kutuyu çöpe atacağız işi bitirdikten sonra.
Ama kutu bitmedi. Çok vardı.
Kutu bitti.
Çok vardı.
Bitirmedin mi?
Bitmedi.
Tamam, yarın baban alır, olur mu?
Hayır. Ben kutudan istiyorum.
Şöyle şeker almış 5 kiloluk.
Kutudan.
Ne?
Ben karpuz istiyorum.
Tamam, şimdi size karpuz doğrarım ben. Bekle annem. Şunları bir yerleştireyim. 2 kruvasan 100 lira. Ne o?
Karpuzlar bundan istiyorum.
Karpuzla o hiç gider mi annem ya?
Ama.
Tamam, ben şimdi size büyük tepsiye hazırlarım. Bundan da koyarım gene. Tamam, şurada dursun, bekle. Büyük tepsiye hazırlarım. Tamam mı kuzum? 2 dakika bekle. Neymiş? Öf, toz peyniri 200 liraymış. Margarin 28. Pirinç 150 lira. 2,5 kilo pirinç 150 lira olmuş. Şeker de 145 lira. Aman Allah'ım yarabbim. 2 poşet ha, sadece 2 poşet. Poşetin birinde pirinçle şeker var. Diğerinde de 2 paket kruvasan, 2 paket margarin, sakız, ıslak mendil. Başka bir şey çıkarttın mı? Peynir bir de. Toplam sadece 2 market poşeti 800 TL tutmuş canlar. Vay halimize. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor. Yani gittikçe gidiyor derken gittikçe fiyatlar yükseliyor. Allah'ım yarabbim. Ne diyorum, 800 liralık ne var şurada diyorum ya. Ay. Şimdi şunları koyacağım ama şu an koyacak yer yok. Kavanozlara boşaltma işini yarın yaparım. Şu an hiç yapacak havamda değilim. Ay olmadı. Vallahi burada yer yok ya. Neyse ben bunlar şurada dursun. Yarın kavanozlara boşaltırım. Burada dursun. Şunları koyayım dolaba. Abu bu bu bu. Nilay Hanım beni çağırıyor. Abu diyor. Şunları hemen yıkayıp kaldırayım. Makinem boş muydu? Evet. Bunları bir kaldırayım canlar. Ondan sonra karpuz istiyor Yakup. Karpuz keseyim.
Makineye biraz önce şeyleri serdim. Balkonun kilimi, işte sedir örtüsü falan, onları yıkadım. Yıkandı, onları serdim. Şimdi bir tane halım vardı. Onu attım makineye. O yıkanıyor. Sabahtan kalmış. Şimdi şöyle toplayayım da. Sonra da gündüzden yatak odası, çocuk odası süpür sil yaptırdım. Makineye, robota. Oturma odasını da yine kahvaltıdan sonra sabah yaptırmıştım. Biraz önce koridoru yaptırdım. Şimdi mutfağı yaptıracağım. Ben mutfaktan çıkarım. Robot süpürgeyi salarım. Bunları yıkayıvereyim. Hemen kavun karpuz doğrayayım bir. Çocuklarla yiyelim. Nilay da acıkmış. Artık böyle ufak ufak ağlamaya başladı. Hemen onun da karnını doyurayım. Şu tarafı silmiştim zaten. Şu gene kirlenmiş ya. Makineleri anlamıyorum ki bu da. Haftada atmak gerekiyor. Bazen diyorum tekrardan şeyi mi kullansam? Ben de böyle temizlik matı kullanıyordum ya ben daha önce. Bu bulaşıkları, yıkadığım bulaşıkları suyu süzülsün diye. Tekrar diyorum öyle bir şey mi kullansam? Çok çabuk kirleniyor şu beyaz, makineye atıyorum ama haftada atmak gerekiyor da. Şuna bak ya, gene kirlenmiş, sararmış. Bilmiyorum. Biz kalabalık ailelere temizlik böyle şey iyi geliyor. Ama bazen de bakıyorum bazı annemde kalabalık bir aile ama temizlik matı kullanıyor. Bulaşıklık kullanmıyor böyle. Yani her yıkadığını hemen kurulayıp kaldırman gerekiyor.
Makineye çamaşır atacaktım aslında ben. Ama o halıyı unutmuşum ben. Görmemişim, unutmuşum. Dedim önce onu atayım makineye de o bir yıkansın. Çamaşırları renkliyi de yarın atarım artık. Şimdi karpuz kuzucuklarıma karpuz keseyim. Şunun hepsini keserim. Hatta <coughs> biraz daha alabilirim de. Şunları çıkarayım. Birine karpuz keseyim. Birine de <coughs> kavun keseyim. Bu arada benim boğazım ağrıyor. Ağrı kesici içtim. Bir tane de Iburamin içtim. Çok kötü boğazım ağrıyor ya. Yani bu havalar kışın böyle dengesiz hava olmadı. Yani kışın da havalar soğudu, tabii ki soğuk oldu ama böyle bir sıcak bir soğuk değildi. Yani kış kıştı işte yani. Ay, durmadan böyle hasta olmuyorduk herhalde, bilmiyorum ya. Ya bu senenin hastalığı bir değişik ya. Hiç iyileşmiyoruz. Hı. Hey, bu tarafa düşürdüm. Yeter mi bu acaba, bilmiyorum. Çocuklar yer şimdi. Hmm. Ay. Tepsiyi çıkarmadım. Bakalım kavun nasıl çıkacak. İnşallah. Oh, misler gibi kokuyor. İnşallah lezzetlidir.
Bu kavunu da hepsini doğrarım. Çünkü ben <coughs> gece kalkıyorum. Herhalde süt verdiğimden, yani bebek emzirdiğimden sürekli ben acıkıyorum arkadaşlar. <laughs> Gece kalkıyorum, hapur hapur mutlaka bir şeyler yiyorum. Hiçbir şey yoksa süt içiyorum. Gerçekten çok acıkıyorum gece. Hamileyken de öyleydi. Çok acıkırdım. İnanılmaz böyle gece uyandığımda Allah'ım dolaba koşardım, hemen mutfağa koşardım. Çünkü böyle açlıktan midem sıyrılıyor olurdu. Hemen bir şeyler yerdim. O yüzden yani mutlaka evde benim gece acıktığımda yiyebileceğim şeyler bulundururduk. Meyve, özellikle meyve, süt. Şimdi de bebek emzirdiğim için zannedersem gece uyandığımda hep kendimi acıkmış hissediyorum. Koşuyorum dolaba. Ya süt içiyorum ya abur cubur biraz bazen atıştırıyorum. İşte çikolata falan yiyorum. Eti puf yiyorum, ne bileyim böyle. Bu tarz şeyler veya meyve işte yiyorum. Meyve olursa meyve. Mesela bu kavunu ben hepsini doğradım ya. Şimdi yarısı yenir mesela atıyorum. Kalanını da ben gece uyandıkça böyle atarım ağzıma. Ay, çöpümüz de doluydu. Şimdi gece gece çöp de attırmam. O yüzden şurada kalsın şu. Sabah atarız ancak. Dışarıya da koyamıyoruz canlar. Hani bazen çöpü dışarı koyuyor bazı takipçilerim de. Burada kediler çöpleri karıştırıyor arkadaşlar. Tamam, bunun kapağı var ama deviriyorlar, ne bileyim döküyorlar, saçıyorlar. İşte. Tamamdır bu. Kavun karpuz doğradık. Çatalları koyalım. Şundan da yiyecekmiş. Karpuzla bundan yiyecekmiş benimki. Yesin. Yeter ki yesin, değil mi? Size şunu da göstermeden edemeyeceğim. Okuldan geliyordum. Arkadaşla sohbet ede ede yürüyerek geliyorduk. Yol kenarında. Şimdi normalde şunu kaynanamların bahçesinden, yengemin bahçesinden bir dal kopardım. İşte hemen ekemeyeceğim için de suya ısladım. Şurada da naneler var. Nane. Bakayım köklenecek mi hiç bilmiyorum. Öyle duruyor ama. Bunları bir 2-3 gün oldu böyle suya ıslayalım.
Okuldan gelirken bir baktım yol kenarında bu balık ağzı çiçeği var. Ama nerede biliyor musunuz? Yolun kenarında otların arasında. Yani şu çiçek açmış. Hatta iki taneydi çiçek de biri koptu. Kırıldı. İki taneydi çiçeği. Şu çiçeği görmesem tabii ki otların arasında olduğu için bunu da ot zannederdim. Ama çiçeği görünce otların içinde ha yani çiçeği aa balık ağzı dedim. Baktım bir sürü de tomurcuğu da var üzerinde. Çiçeği, tomurcuğu üstü dolu, daha bir iki tane, iki miydi? İki taneydi galiba. İki dal şeklinde, yani daha büyüktü. Onun yarısını ben dalın birini kopardım, anneme verdim. Annem de eker diye. Ya dedim bunu çoluk çocuk, çünkü sokağın o ortası yol, öyle herhangi bir evin önü değil. Sokağın ortası, yol kenarı tohumu düşmüş muhtemelen. O da orada tutmuş, çıkmış, tutmuş, büyümüş. Otların içinde. Çoluk çocuk basacak veya araba geçecek. Tam araba yolu üzeri yani. Dedim ya da araba şey yapacak. Aman dedim bunu bir çoluk çocuk koparır atar veya bir araba geçer üstünden, motor geçer üzerinden. Ben de şey alayım da dedim ekeyim. Söktüm vallahi hemen getirdim eve, suya ısladım. Yani şu çiçeğini görmesem otların arasında karışık ot zannederim. Böyle şey yaptım. Yarın ekerim bunu. Büyüktü, kocaman iki dal şeklindeydi. Ay bu da olmadı bak, oraya şimdi ötekini devireceğiz. Vallahi ikinci dalını şey yaptım. Anneme verdim, annem de eker diye. Heh, şöyle dursun da orada. Onları ekeceğim. Şimdi çocuklara şu halıyı yıkamıştım. Bu halı benim öbür evin mutfak halısıydı.
Çok korkutmadı da. Yok diyemem, bir surat var.
Bunu yıkadım. Şimdi büyük soframız burada. Sofrayı sereyim, çocuklar yesinler karpuzlarını. Alın bakalım.
Bu senin köpeğin. Işık da titriyor orada.
Karpuz getirdim hadi.
Ama geçen sene ölmüş köpek.
Getirdim diyorum ya, karpuz. Karpuz doğradım.
E nasıl oldu orada görmüyorsun?
Kavun da doğradım kızım. Ha, sofrayı serin.
Yalan ya, vallahi bizi korkutmayı bayılıyorsunuz ha. Ziyaretçi.
Alper.
Nerede ziyaretçi?
Aytu bunun sesini kıs annem. Alper kavun karpuz doğradım. Annem o sofrayı ser de tepsiyi getiriyorum hadi.
Tamam. Demek ki neymiş? Odanıza kamera taktırmamalısınız. Yani gece bir şey olursa da boş verin. Zaten uyuyorsunuz yani. Görmenize gerek oluyor. Yapışmıyor, yapış yapış.
Annem dedi.
Lanetli kelime.
Efendim.
Type S, K ama normal S değil o.
Tamam, bir parça yiyelim.
Böyle iki.
Çünkü vardı.
Sırada ne yapıyoruz? Tamam, portalımızı yaptık güzelce.
Ay.
Çaktığımızı çaktık. Ne oluyor? Al al.
Benim salon şeyin mutfakta diğer evdeki mutfağımın halısı. Bu taraftan serecektim, şey yapacaktım ama olmayacak. Öbür taraftan, burada koridora yetmedi. Bu taraftan saracağım.
Bayağı da geniş. 3 kaç metreydi bu? 120 santimdi zannedersem, böyle bakayım. 20, 40, 60, 80, 100. Evet, böyle mesela 121 metre 20 santim. Böylemesine de 2,5 muydu? 2,40 muydu? Böyle bir şeydi. Bundan iki tane. Şimdi diğer eşini attım makinaya da. Bakalım üzerine nar ekşisi bir şeyler dökülmüştü deprem anında. Lekesi geçecek mi geçmeyecek mi? Vallahi bu da kaldı da kaldıydı yani. Yıkamadım gitti. Tertemiz de olmuş bu. Bunun üstünde de biraz lekeler vardı. Geçmiş lekeleri ama diğerinin lekesi daha çok ağır. Simsiyah. Böyle kocaman simsiyah nar ekşisi lekesi var. Artık çıkar mı çıkmaz mı hiç bilmiyorum o lekeyi. Burada ipler olacak. Ama işte insanda canı sıkılıyor bazen. Bir daha diyorsun nerede kullanacağım bu halıları. Kaldıracağız. Yapacak bir şey yok.